Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Incroxes. Bugün Minecraft Hardcore'a başlayacağız. Bildiğin Hardcore'a başlayacağız aga. Kanalın ilk videosu olacak. Bir dakika. Incroxes diye bir dünyamıza hemen yaratalım. Ve işte dediğim gibi beyler öyle Hardcore'a başlıyoruz. Hardcore oynayacağım. Ne zaman biter <laughs> bilmiyorum. İnşallah ölmem ilk bölümden diye düşünüyorum. Diye ölmem aslında. What the fuck? Neyse beyler işte başladık. Çok kötü bir giriş oldu değil mi ya? Acayip kötü bir giriş oldu. Değil mi? Şu değişik odunlardan ilk bir keseyim de biraz. Neyse güzel yerde başladık bari. Dümdüz yerde başladık. Neyse beyler dediğim gibi Ninda oyundaydık Ayberk'le. Onu bıraktık. Zaten oradan gelenler bilir. Artık Incroxes ve Prime Gamers'tayız. Incroxes benim, Prime Ayberk. Dediğim gibi öyle başladık. Hayırlısı bakalım nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Şimdi bu kadar odun yeter mi? Aga dur hemen şey yapalım. <coughs> Bu tahtadan iyi ev dekorasyonu da yapılır ha. Şimdi hemen bir tane daha odun yapayım. Şöyle bir kazmamızı yapalım. Tamam mı? Şeyimizi de yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Tamam mı? Şöyle hemen başlıyoruz. İşte dediğim gibi bey, evet dediğim gibi bey ve beyler ciddiyim. Hani bendeki şans acaba kimde var ya? Neden? Çünkü şu. Abi direkt buldum yalnız, hardcore başta direkt buldum. İnşallah ölmem. Bu dışarıdaki sesler ne ya böyle? Abi ananın ki ne bağırıyorsun? Neyse işte öyle. Ananın amı, tamam mı? Tövbe. Aa! Bağırmasana lan. Beyler ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Aa!
Ölmek istemiyorum. Abi dışarıdan sesler geliyor, kusura bakmayın ya. <sighs> Oğlum aşağı in. İnersem var ya aşağı. Ne sestir ya. Abi çok şanslıyım ya. Var, acayip şanslıyım ha. Demirleri alalım. Şunları. Aa, eğer çıktı iyi. Aha, diamond çıktı lan 3 tane. Aa, çok iyi. Neyse, chest yapmak da istemiyorum. Hemen chestleri alalım. Abi şansa bak ya. Ciddiyim, çok şanslıyım ben ya. Yani acayip bir şans söz konusu bende. Hemen şöyle yukarı çıkalım. İlk ev yapalım ya, değil mi? Dur, 3 tane şey de aldık. Tamam, yatak da yapabiliyoruz. Oh, kebap. Kebap, kebap, kebap. Abi açlıktan ölmeyeyim de artık orada. Hemen bir şey kasalım. <coughs> Evet. Neyse, inek de var etrafta. İyi ya, bu güzelmiş. Bu hardcore yeri. Hardcore yeri nedir lan? Yalnız çok şanslıyım. Direkt buldum ha şeyi. Ninde oyundayken normal survival'da da şey bulmuştum böyle. İkinci bölümden. <laughs> Geber. Hemen şöyle yaptıktan sonra biraz daha öldürelim. Biraz yiyeyim değil mi ya? 28 olmuş ha. İyi bari. Aslında harcamak istemiyorum da. Şunu da gebertelim hemen. Hop. <coughs> Evet. Çok merak ediyorum bu hardcore'da kaç bölüm giderim. İlk bölümden ölmek istemiyorum ya. Da. Böyle bir 10 bölüm falan gideyim. İyi olur yani. Bunlardan çok et çıkıyor yalnız ha. Aa, kaçma. Şerefsiz.
Etrafta bayağı inek varmış ya. İyi yemek topladım ha. Şunu da öldürelim. Sonra hemen taş kazmaya gidelim. Bir evimizi yapalım da bir yere bak. Mesela buralar düzlük şimdi. Yani iyi bence. Hani düzlük olması. Facebook'tan ileti geldi, lanet olsun. Abi şu kılıç kırılana kadar bir et kasayım da. Kırıldı lan. Öl öl. Bir de ağaç toplayalım bakayım biraz daha. Ev yapmak için. Ya bir saniye, benim en sevmediğim şey budur ya. Ben şeyi hiç sevmem. Tahta şeyleri. Hemen şuradan taş yapıp taş eşyalar yapmak istiyorum. Aslında Diamond Pickaxe mi yapsam ya? Diamond'dan ne yapsam? Olabilir aslında. Dur bir deneyeceğim. Dur ya, Diamond Pickaxe yapıyorum aga. Yalnız ilk bölümden <laughs> Diamond Pickaxe hile gibi bir şey oldu bu, ne oldu? Zaten hile olamaz yani. Hani bölümü açarken siz de gördünüz. İşte böyle hızlı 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 hemen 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 hemen. Mesela şunu at, şunu at. Şuradan hemen gidelim, taş kazalım. Şöyle. Abi harika oldu bu ya. Bu şeyi bulmam harika oldu. Adını unuttuğum şeyi bulmam harika oldu. <coughs> Hemen şuradan bir 64'lük stick oldu galiba. Abi hemen bir şey yapayım ben. Nedir yani o? Heh, taş kazma yapayım. Şuradaki ağaçları da çömeleyim. Bu nasıl bir ağaçtır lan? Allah Allah.
Neyse işte öyle beyler. Yeni kanal açtık ve artık buradayız. Seviyorum yeni kanalımı. Bir de beyler bana yorum da atabilirsiniz. Hangi seriye başlamak istediğini filan falan filan. Bir de beyler biz her gün ya da haftada bir filan, haftada iki, haftada üç filan Ayberk'le nedir o? Ne diyecektim ya? Ayberk'le LoL canlı yayın yapacağız. League of Legends. League of Legends da lan. League of Legends. İşte öyle. Ben hemen fırın yapayım ya. Ben bir dakika ya. Şu an çok kötü, kafam çok karıştı şu anda. Açıklamam gerekirse. Acayip karıştı yani. Allah, kömür yok lan. Neyse. Tahta yakacağız. Artık ne yapacağız? Hemen şunlar olurken bir tanesini yiyip ev yapımına başlayayım ben de. Allah. Ben küçük bir kulübe yapacağım, sonradan mimari yaparım yani. Nereye yapsam aga? Şuralarda güzel yerler var. Aha bak bura mesela güzel. Şunları keseyim. Yalnız akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor. Hadi çabuk. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Neyse bu kadar yeter gibi ya, değil mi? Aynen bu kadar yeter alan. Abi akşam oldu. Hadi hadi. Ölmek istemiyorum. Allah. Ne ettim ya? Şuradan da bir çek. İkinci katı çek zaten. Direkt eşyaları oradan getirsem güzel olur. Allah, odunum bitti. Abi hadi akşam oldu, gözünü seveyim. Ölmek istemiyorum ilk bölümden.
Hemen alayım şunları. Tamam, olursun sonra sen. Koş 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 koş. Tamam. Tamam. Güzel. <coughs> Şimdilik. Allah. Abi çok karışık şu anda. Hemen nerede kalmıştık? Şunu koy. Yok, oraya niye koyuyorsun onu ya? Bir dakika. Heh. Onları yak aga. Şu chestleri yerleştirelim. Tamamdır. Bir dakika, ben hemen yatak yapayım. Hemen yatak yaptıktan sonra şuraya bir kurayım ve yatayım. <coughs> Evet. Şimdilik al aga. Neyleri koyuyoruz? Bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Yok, bundan zırh yaparım şimdi. Bunu koy, bunu koy. Sonra bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bir de bunu koy, bir de bunu koy. Başka ne koy? Bunu koy. Yok, bundan <laughs> ulan. Bir de bunu koy, bunu koy. Tamam. Şimdi biraz toparladık gibi. Ananın amına koyayım. Aa! Öleceğim. Geliyor. Geliyor namussuz. Geliyor. Oğlum sen nereden geldin manyak? Kas. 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 Oh. Beyler. Beyler gördünüz değil mi? Ölüyordum az kalsın. Ay ay. Gavat. Niye bunu dedim ki şimdi? Beyler kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı şey. Gavat lafı. Sonra şey demeyin de. Yok. Özenti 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 demeyin de. Abi sen nereden geldin lanet olası seni. Ay, vallahi bağırdı. Bağırdı. Vallahi bağırdı. Bağırdı adam. Adam bağırdı bana aga. Ne yapacağım ben şimdi? Salak. Ay bağırıyor, vallahi bağırıyor. Ay beyler beyler. <coughs> Ay çok kötü oldum şu anda. Ne yapacağım oğlum ben? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Adam öldürmesin beni ilk gün, ilk şeyden.
Dur bakayım. Öldürmez herhalde ya, değil mi? Seviyorsun değil mi beni Ender? Sev abi beni, sev ya. Hay senin sesine sokayım ben. Sev abi ya, beni sev oğlum, ben bir şey yapmadım sana lan. Neredesin? Lan senin ne işin var orada? Allah'ın belası. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La tövbe. Oğlum adamı sudan çıkarttı. Öldü mü lan? Hey yanmış geri zekalı. Geri zekalı. Aga ben hemen şuradan ağaç keseyim ya. Ay, yalnız beyler <laughs> ilk bölümden gümrütüye gidiyorduk az kalsın. Gitmedik en azından. Enderman mi gördüm ben? Ne oldu? Hay Facebook senin babayın. Bir susmadın. Ay var ya çok kötü oldum ha. Elim ayağım titredi öleceğim diye. O kadar şey bulmuşuz bir de öleceğiz mi? Yok ya. Neyse buradan odun şey ettik şimdi. Depoladık. Bunlar da alak. <coughs> Bunları da aldım mıydı? Allah. Bunları da alalım. Başka burada. Tamam. Tamam. Ya kasmasana. Ne oluyor lan? Allah Allah. Nedir oğlum? Nedir, hayırdır sana? Nedir yani? Tamam.
Yeter mi bu kadar ya? Dur yeter ya şimdilik. Sonradan yine toplarız. Oğlum Fraps. Fraps. Beni deli etme. Okey. I am psycho. Beni deli etme. Beni deli etme lanet olasıca Fraps. Hemen Allah geldi birden elime. Şuradan şöyle. Hemen hızlıca hızlıca. Abi kasma, gözünü seveyim kasma ya. Kasma. Kasma. Hop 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 hop. Ay ay. Hop. Hemen. Lan ne ettin ya? Ne ettin gari? Dur bakayım şimdi. Kapı şurada olacak. Hemen kapı yapalım. Crafting table. Kapıyı da ettim miydi? Güzel. Tamam, şimdi evime hiç kimse giremez <laughs> diyecektim, üstüm açık. Üstümü de hemen kapatayım. Oğlum torç yok. Keşke biraz odun bırakaydım da torç yapardım. Allah. Allah. Ne oluyor lan? Ha. Neyse, torç yapacak odun varmış. Yaparız torçumuzu. Şunu da şöyle kapatalım. Hemen şuradan bir dakika. Yanlış oldu.
Neyse, yemeğim iyi oldu. Şunu şöyle bırakayım şuraya. Sonra alırım. Ya zaten bu hardcore, bir daha ölürsem dönüşü yok. Onun için kalsın üstümde. Stick'i bırakmayayım. Çiğ tavuğu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Tamam. Şu leather'dan da zırh yapayım üstüme. Demiri neden harcamıyorsun diye sorarsanız lazım olur. Leather varken demire ne iş düşer diyeceğim de o da biraz saçma olmadı mı ya? Neyse, onu da böyle bıraktık mı? Şimdi odun kömürü hemen stick nerede? Stick burada. Hemen şöyle yaptım mıydı? Şuraya, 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 şuraya bir koydum muydu? Evin dışına da koyalım. Gece mece bir yere çıkarsam diyeceğim de gece mece bir yere çıkmam herhalde ya, değil mi? Yani saçma olur çıkmam. Hemen bir kürek yapayım şimdi ben. Niye böyle bir şey yaptım ben şimdi? Hop. Bunu niye oraya koydum? Tamam. Hemen yerleri de bir kapatalım. Yani ne kapatalım lan? Güzel yapalım. Yani güzelleştirelim. Çimin sesini hiç sevmiyorum. <clears throat> Ay ay. Oy oy emine. Neyse. Evet. Yakında tarla falan da yapabiliriz ya. İkinci bölümde yapmayı düşünüyorum tarla. Hemen. Ah, neyse az kaldı zaten, elimizde yapalım. Allah yavaş. Şimdi. Lan! Neyse akşam oluyormuş lan zaten. Hazır yapmış olurum.
Bir saniye beyler. Özür dilerim beyler. Kapıyı çaldılar. Neyse devam ediyoruz kaldığımız yerden. Zaten az kalmıştı videoyu bitirmeme. Şöyle, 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 şöyle. Ne yaptım la ben? Allah kafam kaşındı. Odun kalmadı deme. Hii. Küfür ederim. Ne yaptım lan ben? Ha neyse burayı da tahtaya... Oğlum. <laughs> Lan kapıyı açacağım ama elim takılı kalmış öyle. Şeyi kestim. Neyse şunu bitirecek kadar. Neyse yeter herhalde bu kadar. Neyse şu bitsin de. Ay babanın var ya. Şarap çanağına. Küfür etmeyeceğim. Papatyalara bak. Hemen şunu şöyle. Hop. Tamam. Evim evim güzel evim. Şimdi ne etsek ya? Ne yapsak? Ne yapsak ya? Dur biraz maden mi yapsam? Ben evin içinden mi yapsam acaba? Yok abi ben öyle madenleri sevmiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim aga. Aa şuralarda bir yerde. Aa buralardan maden çıkar mesela. Gibime geliyor. Aa bak kömür mesela. Mis gibi kömür. Oh. Kömürleri de alalım. Eve gidelim. Ay. Yalnız bu Diamond Pickaxe iyi oldu ya. Değil mi?
Abi Fraps, beni deli etme ya lütfen. Bir saniye. Kusura bakmayın beyler, yine odaya dalış yaptılar. Zaten şu kömürleri de bırakacaktım. En son bunları da alacaktım. Bunu da alacaktım. Odun kömürle idare edecektim şimdilik. Şöyle bir yemek yiyecektim. <clears throat> Ve ilk videoya şöyle bir veda edecektim. <clears throat> Bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.